Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kendimi tanıtmak istiyorum. Nereye gittiğimi anlatacağım. Benim ismim Zeynep Ece, hatırlıyorsunuzdur. Ben size sizlere yemek programı çekmiştim. Umarım umarım e, bin, bin, bin iki yüz tane takipçim olmuştur. Takipçim, takipçi numaralarıma bakacağım. Şimdi sizlere nereye gittiğimi anlatıyorum. Arkadaşlar ben İstanbul'a gittiğimde böyle yeni bir ışık aldık. Böyle. Şu şekilde. Benim ismim budur. Zeynep Ece yazıyor zaten. Burada şöyle emoji kalp ve yedi yaşım. Bu da benim oyuncak bebeğim annem yaptığında. Yıkadı onu şimdi. Şimdi de böyle hmm, garip garip şeyler oluyor ama sizlere bugün çok güzel bir video çekeceğiz arkadaşlar. Eniştem beni çekiyor yani sen de merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Sizlerle yeni bir video çekeceğiz değil mi enişte?
Evet, şu an Ece görüntüde.
Evet.
Ece İstanbul'a gittiğini anlatacak.
Evet.
Neler yaptın Ece?
Neler yaptığımı şimdi söyleyeceğim. Şimdi İstanbul'a gittim. Babam beni buradan almak için ilk önce uçağa bindirdi. Böyle vuv diye uçtuk. Size yeni video çekmek için sabırsızlanıyordum. Buraya gelince size video çekmek istedim. Sizlere evimi de göstermeyi çok isterim yani. Şimdi dolaştırıyorum sizi.
Tabii, buyurun.
Böyle. Burası bizim mutfağımız. Eskiden burada böyle tatma yarışması yapmıştık burada.
Evet Ece Hanım.
Şimdi sonra da bura benim odam. Yani ben şurada yatarım.
Ece'nin odasına giriyoruz.
Şurada da annem yatar. Burada anneannem, bu da Ezo teyzem. Pilates topum. Zaten her gün onunla spor yapıyorum. Arkadaşlar burası da bizim bildiğimiz oturma yeri. Bu da benim çalışma masam yani.
Ece'nin masası.
Sonra da burada bizim salon. Yani yani şimdi kendimden bahsedebilirim. Annem de tabii ki yanımda.
Evet Ece Hanım.
Şimdi sizlerle yeni bir video çekmeye hazır mısınız? Şimdi videoyu durdurup bir şeyler hazırlamaya çalışacağız. Siz de o sırada bekleyin. Bay bay. Hemen geliyorum. Arkadaşlar bu yemeği ben yaptım gördüğünüz gibi bir pilav böyle
Evet Ece Hanım, anlat bakayım yemeği nasıl yaptın?
nohutlu böyle nohutlu pilav yaptım.
Evet. Bunun ismi ne ya? Bu yemeğin ismi ne Ece Hanım?
Nohutlu pilav.
Dövme olmasın bu?
Evet, dövme nohutlu pilav işte, dövmeli bu. Dövdük, döverek böyle Evet, döverek.
Hı. Dövdün.
<laughs> Evet.
Döverek yapmış arkadaşlar.
Arkadaşlar burada dört tane de tabağımız var.
Evet.
Birisinin içinde su, diğerlerinin içinde su yok gördüğünüz gibi. Onun içinde de
Evet. Gördünüz arkadaşlar, gösteriyorum.
bunun içinde su var. Üç, üçünün içinde ama hiçbir şey yok arkadaşlar.
Su var. Hı. Ne olacak şimdi onlar? Ece Hanım bir anlat bakalım.
Böyle tat, tatlı, karışık böyle hiç yemediğiniz bir yemekler yapmak istiyorum ben.
Hmm.
Böyle kek falan.
Kek falan yapacakmış Ece Hanım.
Evet. Yani eniştem de bana yardımcı olması gerekiyor. O yüzden hemencecik yapacağım. Sonra ödevimi yapmam gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra da eğer süremiz kalınca tekrar yani videomuza, evet, anneannem de burada ilaçlarını alacak.
Evet. Videomuzu çekmeye çalışırız.
Şimdi bunun içinde su var ya arkadaşlar. Bunun içine
Nerede?
bunun içine acı bir şeyler koyacağım. Bunun içine tatlı bir şeyler koyacağım. Bunun içine de hiç bilmediğiniz bir şey koyacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle. Şu anda bunun içinde bildiğiniz bir su var değil mi?
Su var içinde, evet.
Yani şimdi bir bardak daha su alınca ne olacak?
E, Ece Hanım dövmeyi anlatmadın, nasıl yaptığınızı anlatmadınız.
Yani dövmeyi birazdan anlatacağız yani.
Sen uzatıyor ki anneanne gerçekten dövüyor musunuz diyor.
Şimdi. Şimdi arkadaşlar burada bir şeyimiz var böyle.
Onun adı ne Ece?
Tavaya benziyor. Tava bu.
Tavaya benziyormuş arkadaşlar.
Böyle biraz daha içine su koyalım.
Orada değil ya.
Böyle kat olsun.
Ortada ortada.
Bu ne?
Şimdi de arkadaşlar bunun içine ne koyayım düşünün bakalım.
Bak at gitsin, tarihi geçmiş bunun.
Neymiş?
Neymiş?
Böyle acı bir şey koyacağım.
Pantolon yağı.
Hiç bilmediğiniz bir şey koyacağım. Ve normal tatlı bir şey koyacağım.
Ya sen Ece Hanım bir İstanbul'da ne yaptığını bir anlatsana ya en iyisi.
Ece şu bardakla su versene.
Yani oraya oturunca böyle
Bu ne?
Kekik.
arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yani bunun içinde su var. Yani üç tanenin içinde bir şey yok. Hala içine ne koyacağını karar veremiyorum.
Buraya koy.
Yani.
Bu ne? Tarçın.
Yani ne yapacağımı karar veremiyorum.
Bunu da dolaba koy ya, lazım.
Ne yapsam acaba yani böyle.
Bir İstanbul'da ne yaptın onları anlat bakalım.
Tamam. İstanbul'da arkadaşlar. Böyle gezdim dolaştım. Babam beni gezmelere götürdü. Okulun bahçesine bile gittim.
Bunu oraya koy.
Ondan sonra böyle çarşıya gittik.
Ortadakinde kalmış.
Ondan sonra böyle evin her yerinde dolaştık. Bu kadar yani. Odamda yani gittim işte.
Hiçbir yere gitmedin mi?
Hiçbir yeri.
Nerelere gittin?
Böyle hiçbir yere gitmedim yani.
Hiçbir yere.
Babam bazı yerlere e, kapalı kaldı.
Evde kapalı kaldın. Yazık, yazık.
Neyse. Yani arkadaşlar bunun içlerine ne koyacağımı hiç bilmiyorum yani.
E tamam, sen en iyisi ödevine bak ya.
Yok ya. Böyle Ah, bir şey buldum arkadaşlar. Benimle ilgili.
Ocağın üstündekinde Eser'cim.
Siz, siz bekleyin beni. Ben hemen geleceğim.
Ocağın kafamızın.
Nereye?
Ne ya? Heh. Böyle şeyim şeyim vardı benim. O ne?
Ece'nin o bayağı bir kalabalıkmış dolabı Ece'nin.
Benim böyle şeyim vardı.
Hmm. Ne vardı?
Böyle.
Ece'nin bir resmine bakalım.
Hmm.
Evet arkadaşlar, Ece'nin resmi gördüğünüz gibi.
Bu benim yani beş yaşındaki halim.
<laughs> Yakından görelim Ece'nin resmini.
Bu da benim kula- kulaklarım, kulaklığım.
Kulaklığı. Evet, tanıt bakalım.
Böyle dosyam.
Dosyası Ece'nin.
Böyle yani
Ece'nin oyuncakları arkadaşlar gördüğünüz gibi.
oyuncaklar değil, böyle kitap kitaplarım.
Kitaplığı, çantaları arkadaşlar.
Üstte çantalar var. Altta da böyle kitaplar var.
Evet.
Böyle. Şimdi çıkmam gerekiyor buraya.
Ece Hanım, Ece Hanım ödeviniz var biliyorsunuz değil mi?
Arkadaşlar.
Daha ödevinizi yapacaksınız. Bence videoyu sonlandırsak.
Tamam. Arkadaşlar ödevimi bitireyim. Hemencecik yani böyle videoya devam edeceğiz arkadaşlar.
Ece Hanım,
Üç tabağa da ne koyacağımı karar vereceğim. Görüşürüz arkadaşlar.
görüşürüz. Bye.
Bay bay.